Ameliyat bitti geçti bile. Dün bu saatlerde ameliyattan çıkmıştın. Ödevleri yapıyoruz. <laughs>
Çok geziyorsun.
Daha birinci günde yüzünü böyle gülerken görmek muhteşem bir şey tabii.
Evet.
Yarın ya da ondan sonraki gün sabah evin yolu ve ondan sonra da yeni hayatımıza başlangıç. Hatta diğer hastalarımıza da örnek olsun. Hadi bakalım. Aynı performansı yine bekliyorum. Çok derin bir nefes çek bakalım. Beyazı da havada tutalım. İşte bu. Ödevlerimi güzel yaptığımız sürece karşılığını çok daha fazlasıyla alacağız zaten. Senin anlatmak istediklerini ben çok konuştum. Biraz da sen anlat bakalım.
Ben rahatsızlığımdan dolayı bu kararı verdim. Dizlerimden, bellerimden çok rahatsız olduğum için, aşırı kilom olduğu için internetten buldum, aradım. Her şeyi yurt dışından ayarladım. Güven sağlandı. Telefonla o güven geldi bana zaten. Ameliyattan korkmuyordum. Sadece tabii ki fobim olduğu için anesteziden korkuyordum.
Hı hı.
<laughs> Ama yani öyle korkacak bir şey yok.
Evet.
Düzenli bir şekilde her şeyi yapacağım inşallah.
Süpersin. <laughs> Hadi bakalım.